Merhaba, bugün öylesine random bir şekilde kayıt açtım ama şöyle bir durum var ki öylesine takılacağım bu videoda. Ha bu arada şu bilgiyi vereyim, oyuna girerken 1 milyon dolar falan alıyorsunuz. Biliyor musunuz, ben tam bir gerizekalıyım çünkü sınavlara yaklaşık 10 gün falan kalmasına rağmen hala oturup video çekiyorum. 4 gündür niye video atmıyorum biliyor musunuz? Çünkü o kadar üşengeç biriyim ki yataktan kalkamıyorum. Şu arkada gördüğünüz mavi yatak var ya, elimi de boğuluyor. Ha bu yatakta tüm <laughs> günümü geçiriyorum. Bu arada son videom bence güzel oldu ama çok izlenmedi. YouTube'da pek önermedi. Bu videoyu izlerseniz ve bu video önerilirse falan bir önceki videoya bir bakabilirsiniz. Çünkü o malikane güncellemesinin ilk adımlarıydı ve oradaki ilk 3 görevi yaptığınız zaman güzel bir indirim kazanıyorsunuz 2 milyona yakın malikanede. Ama malikane <coughs> biz şunu dur. Tamam oldu, güzel. Oğlum neyse, saçımla hiç uğraşmadım, kusura bakmayın, saçım kötü. Ha matkap sesi gelirse de kusura bakmayın çünkü abim aşağı indi. Oğlum bu FPS ne? Aşağı indi ve matkabı aldı. Yukarıda bir şeyler delecekmiş. Ananın nikahı. Ekran kartının şey durumu. İçler acısı. Şimdi öncelikle kasamda güzel para var. 215 bin. Hop. Güzel para. Güzel. Buradan aldık 215 bin. Güzel başlangıç. Popülaritenizi bu arada full tutun abi. Mükemmel, kasadan ciddi miktarda para geliyor. Uuu, şu arabanın güzelliğine de bakın hele. Ne kadar güzel bir araba değil mi? Sanırım malikane güncellemesinden sonra bu eski villayı satmam gerekecek. Pardon, bu benim villam değilmiş. Gerçi malikane güncellemesini tam olarak çözemedim. Kısa bir trailer paylaştılar. Interior ve dış birleşik ki GTA oyunlarında gördüğünüz gibi siyah ekranda takılı kalıyorsunuz içeri falan girerken herhangi bir yere. Ve o binada içeri dışarı çıkan karakterler gördüm. Evin içine girilip çıkılabilmesi demek abi çok farklı bir olay yani, tamam mı? Exterior bir bina. Bir online sunucuda tek bir bina olursa da zaten mesela benim ya o ev. Bir başka oyuncunun nasıl olsun abi, exterior yani aynı evi aynı anda mı paylaşacaksın? Ya bir ara sahne, bir görev ara sahnesi o. Ondan sonra normal klasik interior'a dönecek. Ya da bu malikane güncellemesi sandığımız gibi bir malikane alım satım değil de insanların topluca takılabildiği bir görev yapabildiği bir yer mi ya? Anlayamadım aslında. Ya da ben gerizekalıyım, açıklandı da ben bilmiyorum. Oğlum herkes sunucudan çıkıyor lan. İşime gelir, işime gelir. Şuralara bir göz atalım. Resupply, bunların hepsini resupply yapalım. Bunlar fullensin. Bu ne abi? Bomboş şey. Bunu satsam kaç para? 157 bin, satmasam daha iyi. Yarım saat 40 dakika sürüyor. Personal vehicle'ım destroyed. Evet. Tırım da olduğu yerde değil. Birisi patlatmış. Ve ben de buna bineceğim. <laughs> Ben bununla devam ederim abi. Hiç problem değil. Şimdi bir gazinoya gidelim. Oradan ben bir tane çark çevireyim. Oğlum ne oluyor lan? Polisler birbiriyle mi <laughs> Oğlum minik tank var lan RC. Allah belanı vermesin. Kimsin sen acaba? Çok merak ettim şu an seni ya. <laughs> Polisler RC tank kapıştırıyor. Manyak herif. Bu arada kanalıma abone olduktan sonra beni çok mutlu etmiş olursunuz.
The Diamond Casino and Resort presents a brand new car available to win today, simply with a spin of a wheel.
Tabi beğenirseniz abone olabilirsiniz. Onun dışında size çok güzel bir bilgi vereceğim. Önce bir çarkı çevireyim de. Ne geliyor? Tabii ki şansımıza araba gelmeyecek ama araba Fast and Furious arabası mı lan bu? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Tabii ki her zamanki gibi en güzel arabaları biz kaparız. Gazinoya gelmişken şunu söyleyeyim. Diamond Casino Resort'a girip Penthouse'a tıkladığınız zaman bu şu an ücretsiz şekilde bir tane penthouse sahibi olabiliyorsunuz. Bu hafta sanırım. Bence şu an hızlı olun. Çünkü penthouse'u bedavaya alabiliyorsunuz abi. Umarım telif yemem ama ben bu şarkıya bayılıyorum. I can tell by the look in your eyes. Yeah, işte bu. GTA vibe'ı. Lady, with me tonight, 'cause my feeling is just alright as we dance by the moonlight. Can't you see? Nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum. Ben bir yere götüreceğim sizi birazdan. Nerede benim dükkan? Bu değil. Salvage Yard'a gidelim. Keşke böyle her istediğimiz şarkıyı videoda falan açabilsek.
There's one who hangs outside the radio station that drives me mad.
Ne kadar güzel olur biliyor musunuz? Ben...
Are you having fun? You remember fun?
Evet. Eğleniyorum.
It's that thing that you...
Ha, okey, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Yeter bu kadar. Şimdi çalacağımız şeylere bakalım. Şimdi Max Salary 245 bin. Öncelikle en pahalısından bir başlayalım abi. 20 bin dolarlık ufak bir ücreti varmış. Okey. Opsiyonel var. Opsiyoneller önce zorunluları yapalım tabii ki. Yani sinematik az kullanacağım çünkü beğenmiyor olabilirsiniz. Beğeniyorsanız bir sonraki GTA videolarında falan sinematik kullanmaya çalışacağım. Sinyal jammerları yok et diyor. Bir şey diyeceğim. Yukarıda bunlar. Walter White, oh my god, adam çöle gidiyor oğlum. Kim müzik dinliyor arabasından bu kadar yüksek sesle acaba? Şimdi ortamı biraz patlatalım mı? Diğer jammer burada ama oraya gidemiyorum. Neden? Çünkü şunlar yüzünden. Onları patlatsam herhalde jammer da gider. Bakayım, aynen. İkinci görev. Ulan bana... Oğlum hepinizin kafasına tek kurşun atacağım. Deadpool gibi. Headshot atacağım. Headshot. Şöyle bir geldi. İkincisi vardı sanki burada bir yerde. Hoppa. Headshot. Oğlum ne kadar güvenlik var. Gel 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 gel. Tamam, gördünüz mü? Hepsini headshot atacağımı söylemiştim. Hoppa. Şurada bir kişi daha gördüm sanki ben. Tamam. Okey. Bu arada Minecraft'la ilgili bazı planlarım var eğer üşenmezsem. Birkaç videodur tek başıma video çektiğimi fark etmişsinizdir. Normalde yanıma Ali'yi falan alırım ama Ali bilgisayarını çok fena bozmuş. Aslında kendisi bozmamış. Ekran kartında ufak bir arıza var ve çözmeye çalışıyoruz. Gecenin 4'ünde beni aradı. Sabah 7 ettik. Çocuğun sorununu çözmeye çalışarak. Bana sorun çıkartacak mısınız bilmiyorum ama <laughs> ufak bir çözümüm var çıkartmamanız için. Oğlum bu tır elektrikli falan mı? Hiç tır sesi çıkarmıyor. Hatta üzerine acayip hızlı da. Evet, ben işimi yapmaya gelen bir görevli olarak öncelikle yavaştan şuraya doğru park edeceğim. Ablam buyur, VIP pass. Geçmeme izin verir misin? Teşekkür ederim. Oğlum her yerde VIP kartla falan giriyorsun bu arada. Harbiden sanırım izleme alanına geldik. Güzel. Burada ne yapıyorduk? Ananı satayım. Oğlum siz kimsiniz lan ha? Kim olduğunuzu sanıyorsunuz da bana şekil yapıyorsunuz? Bir anda böyle ortama, yani ben masumca girdim. Ha? Bakalım araba neredeymiş? Şunlardan biri herhalde yarışan. Bu mu? Bu değil.
Bu. Bu. Hadi bir tane drone kullanalım bakalım. Jubilee'yi aktif dışı edecekmişiz herhalde. Şu mu? Şu bir dakika. Bas. Oldu mu? Olmadı galiba. Şu an geliyor. Bu tarafa dönecek abi. Gel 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 gel. Hop bastım valla. <laughs> Ne oldu lan? Oğlum sürücüsü öldü mü lan? Şimdi ufak bir çalış zamanı. Şu arabayı bir bana verir misiniz? Oh. Oh, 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 oh. Al. Gel lan buraya. Heh. Yalnız birazdan gebereceğim gibi duruyor. Şu cana bakar mısınız? Kim sürüyor ya? Bir durur musunuz yerinizde? <laughs> İşte ben bundan bahsediyorum. Yalnız bu araba da hızlı çıktı ha. Yetiştim mi? Vallahi yetiştim. <laughs> Şu an sanırım liderlik bende. Şuradan ama ben yarış dışı olacağım artık. Ondan sonra liderliği bu şerefsiz alacak. Evet. 20.000 dolar bonus aldık. Bütün challenge'lar niye tamam? Disable target vehicle on first attempt. He. Tüh. Oğlum Ali arıyor lan. Oo.
Oh my dog, what's up? <laughs>
Şu sırada bir bakar mısınız? İnşallah inşallah <laughs> kameraya çıkıyordur. GTA 5 oynuyorum. Ha, bilgisayarla uğraşak. Flash'ı bulabildin mi?
Önceki bilgisayarda çektiğim videoları, hani OBS'ten aldığım kayıtları falan koymuşum oraya.
Ha.
O 20 GB yer kaplıyormuş benim SSD'de, onları sileceğim.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Anı hatıra ama yapacak bir şey yok.
Onları sil. E tamam, onları sil, öyle hallederiz. Onları sil oğlum, onları bir temizle.
Hallettim ben onu.
Ha.
Mantı yiyordum da ben de.
Kardeşim biraz Ali'yi kıskandıralım. Bakın kaç param var? 29 milyon 282 bin 017. Görüyor musun Ali? Alttan girelim, girmesine de giremiyorum ki. Yani o kadar kötü bir denizaltı ki. Merhabalar. <laughs> Navigasyon sistemlerini ufaktan bir devre dışı bırakalım ki sıkıntı çıkmasın kaçarken. Şunu patlat. Patlat patlat. Heh. Uykum geldi be. Bu videoyu <laughs> yarın falan devam edebilirim bu arada. Zaten geç oldu. Aha yok bu değil lan. Bir dakika. O mutfak alanı gibi bir yerdeydi sanki ya. What the... O nasıl oldu lan? Aha buldum, vallahi buldum. Oo, herif ölümsüz gibi bir şey galiba. Hadi abim, heh, yapıştır abi kodu. Hadi şu denizaltıyı şöyle bir güzel sürelim de karaya çarpsın. O ne oldu lan? <laughs> Gördünüz mü şey balinayı? Oğlum polisler çoktan gelmiş ki. Sonunda arabayı getirebildim, Allah kahretmesin. Bir tane arabayı getiremedik ya. Yemin ediyorum var ya. 20 dakika boyunca polislerden kaçtım. Açıkçası buraya kadar izleyen varsa şunu bana söylesin. Indie korku oyunu sever misiniz? Yani çeksem kaç kişi izler falan. Çünkü dolu var. Ve yani şahsen çeken insanlar fazlasıyla oynuyor ve ben çeksem mesela şey derler. Çalıyorsun. Ki çalmıyorum yani, nasıl söyleyeyim. Siteye girip <laughs> random bir tanesini seçiyorum, mutlaka videosunu çekmiş oluyorlar zaten.
29 milyon 564 bin 667 dolarımız var ve bu garanti bir şekilde eğer hani 12 milyon, 15 milyon, 17 milyona gelse bile rahatlıkla malikaneyi alabileceğim anlamına geliyor ama yeni arabalar falan filan gelecek mi? Ekstra bir ödeme olacak mı? Ya da ne kadara çıkacak hiçbir fikrim yok. O yüzden biraz daha para kasmak lazım. Her neyse, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sessiz konuştuğum için özür dilerim. Yan komşu falan uyuyorsa diye. Kendinize çok çok iyi bakın. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka diyeceğim pek bir şey yok zaten. <laughs> Kamerayı da helikopter pervanesi gibi el sallıyorum bu arada. Kamera 30 FPS olduğu için.